Uzun bir aradan sonra tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün K P S S benzeri bir soru çözeceğiz. Ö A B T'de çıkması muhtemel tarzda bir soru. X kare artı iki x y eksi y kare eşittir üç eğrisini bir üç noktasında teğet olan doğrunun denklemini soruyor. Normal bir türev sorusu gibi ama bu kapalı fonksiyon türev sorusu. Burada türev alıp o fonksiyonun eğimini bulup sonra doğrunun denklemini yazacağız. Önce türev alalım. Türev aldığımızda iki x artı, dikkat edersek y olduğu için, yani kapalı fonksiyon olduğu için ona göre türev alacağız. Yani çarpmaya göre türev alacağız. iki x çarpı y'ye göre düşünelim. Ne olacak türevi? iki y olacak. X'in türevini alıyoruz. Y'nin kendisini yazıyoruz. Sonra kapalı fonksiyon olduğu için çarpmaya göre düşünüyoruz demiştim. O yüzden ne olacak? iki x çarpı y üssü olacak. Yani y'nin türevi olacak. Buradan eksi iki y çarpı y'nin türevi eşittir sıfır olacak. Biliyorsunuz kapalı fonksiyon türevi böyle alınıyor. Şimdi burada ikileri sadeleştirelim. X artı y artı x y üssü eksi y çarpı y üssü eşittir sıfır diyelim. Şimdi burada bizim bulmamız gereken şey y üssü. Y üssünü bulmamız için bir y üssü parantezini alalım. Y üssü e, x eksi y, x artı y'yi de karşıya atarsak ne olur? Eksi x eksi y olur. Buradan da y üssünü yalnız bırakırsak eksi x eksi y bölü x eksi y olur. Şimdi bize ne diyordu? bir üç noktasını. O zaman burada bir üç noktasını yazalım. X ve y gördüğümüz yere. Yazarsak ne olur? Eksi bir, eksi üç, eksi dört, bir eksi üçten eksi iki. Buradan y üssümüz iki olur. Bu y üssü ne? Fonksiyonun eğimi. Şimdi eğimi bulduğumuza göre ve eğim, eğimi ve bir noktası bilinen doğrunun denklemini yazabileceğimiz için hemen yazıyoruz. X eksi bir çarpı iki eşittir y eksi üç. Buradan iki x eksi iki eşittir y eksi üç. iki x eksi artı bir eksi y eşittir sıfır gelir.